Evet, antrenman sonrası Şaban Hocam'la beraberiz. Yaklaşık Aksaray Belediyespor'da 15-20 gündür Aksaray'da çalışmasını sürdürüyor. Hocam takımımızda gelenler oldu, gidenler oldu ama Aksaray Belediyespor bu sene yeni yönetimiyle beraber de hedef büyüttü. Neler söylemek istiyorsun?
Yani evet, bu sene zaten geçen seneden bu seneyi biz konuşuyorduk aramızda. Geçen sene hem iyi bir yerde ligi bitirmek hem de bu senenin aslında hazırlığını yapmak gibi bir düşüncemiz vardı. Sezon sonuna doğru bu konuşmalar birazcık daha sıklaşmıştı. Sonuçta bir plan dahilinde ilerliyoruz. Yani geçen seneden bu yana devam eden bir plan var. Aramızda devam eden arkadaşlarımız var, yeni katılan arkadaşlarımız var. İyi bir uyum içerisinde olabilecek arkadaşları, hem kaliteli hem uyum içerisinde olabilecek arkadaşları bir arada tutmak istedik. Sağ olsun hem yönetimimiz hem başkanımız bu konuda ve şehrimiz gerçekten de bu konuda güzel bir iş ortaya koydular. Fedakarlık ortaya koyuyorlar. Ben bu havadan çok umutluyum. Şehrimizde güzel bir hava var. Allah izin verirse bu sene inşallah iyi bir Aksarayspor seyircilerimiz, taraftarlarımız izleyeceğini ümit ediyorum. İnşallah da hedefimize, istediğimiz hedefimize de ulaşabileceğimizi ümit ediyorum.
Sezon öncesi de dün ve evvelsi günlerde taraftarlarımız antrenmanı ziyaret etti.
Evet.
Takımları kampa gitmeden öncesi, hazırlık maçı öncesi ziyaret ettiler.
Evet.
Bunu neler söylemek istiyorsun?
Valla taraftarımızla biz konuşuyoruz. Çok memnunum ben onlardan. Geçen sene gerçekten zor bir dönem yaşamıştık ve o zor dönemde çok güzel bir destek vermişlerdi. Aramızda bu konuları çok konuşmuştuk onlarla. Birbirimizi anlamaya çalıştık en başta ve sonuçta her iki tarafta, yani hem oyuncularımız hem bizler hem taraftarımız birbirimizi anladık ve güzel bir birliktelik oluştu. O da sahaya yansıdı. Zaten biliyorsunuz bizim grubumuz geçen sene çok zor bir gruptu. Çok sert bir gruptu. O sert grupta başarılı olmak ancak böyle mümkündü. Yani o sezon başında yaşadığımız bir takım belki sıkıntılar, kaoslar sonrasında ancak öyle mümkündü. Taraftarımız bu konuda çok iyi iş çıkardı. Ben gerçekten onlara minnettarım ve çok bir kez daha buradan teşekkür ediyorum. Bunun zaten bu senede zaten süreceğinden eminim.
Peki Şaban Hocam, Aksaray Motolux Spor şöyle sezonu erken açtı. Erken de başladı çalışmalarına.
Evet.
Bunu neler söylemek?
Yani zamanında açtık. Biz erken açmadık. Belki bazı takımlar geç toplanıyorlar. Şimdi işte sezona hazırlanmak için belli bir antrenman bilimi açısından belli süreler vardır. O sürelere riayet ederek biz zamanında açtığımızı düşünüyoruz. Bu konuda gerçekten de şöyle bir avantajımız var bizim. Yani bütün transferlerimiz, hemen hemen bütün transferlerimiz bizim elimizde şu anda.
Bu konuda gerçekten sportif direktörümüz Yakup Ateş çok iyi bir iş çıkardı. Yani bu kaliteli oyuncuları çok kısa zamanda bir araya getirebilmek, toplayabilmek çok kolay bir iş değil. Bu bizim elimizi çok güçlendiriyor. Çünkü beraber çalışabilme imkanı oluşuyor ve daha erken yol alıyoruz böylece. O bakımdan bu avantaj varsa belki böyle bir avantajımız var. Zaten biz de bunu hedefledik. Yani böyle bir yani erken toplanalım, erken yapalım transferlerimizi ve bütün transferlerimizi kamp boyunca beraber olalım, birlikte çalışalım ve böylece hani o uyum süreci, işte sistem adaptasyonu vesaire falan onlar bir an önce sağlansın diye. Lige o anlamda zamanında toplandığımız ve transferler elimize zamanında geldiğinden dolayı bir avantajımız olduğunu düşünüyorum ben de.
Şöyle bir de grupta Serik Belediyespor, Van Spor ve Aksarayspor'un transferleri şu anda gündemde grupta.
Evet. Evet. Evet.
Bunu da neler hocam?
Yani bu sene şöyle bir grubumuz olduğunu ben düşünüyorum. Yani şampiyonluğa oynayacak takımlar, yani birinciliği oynayacak takımlar arasında uçurumlar yok. Yani birbirine denk gibi gözüküyor. 3 aşağı 5 yukarı. Belki bazı takımların bütçesi birazcık daha fazla olabilir. Mesela Serik'in bütçesi biraz daha fazlaymış gibi gözüküyor. Ama geçmiş senelerde olduğu gibi böyle çok fahiş fiyatlar harcayan kulüpler yok grupta. Daha makul bir paralar harcayan takımlar var grubumuzda. Ve dolayısıyla birinciliğe oynayan takımlar, playoff oynayan takımlar, belki orta sıralara düşmemeye oynayan takımlar arasında belki bir iki takım hariç tutabiliriz. Onların özel durumları, sıkıntılarından dolayı hariç tutulabilir ama genel olarak sanki bir denge var gibi duruyor. Ve ben çok demokratik bir lig olacağını düşünüyorum. Ve dediğim gibi iyi takım olan, özellikle ilk haftalarda bir ivme yakalayan takım bir avantaj yakalayacaklar.
Hocam birinci kamp, ikinci kamp ve üçüncü kampta artık hazırlık maçları geçecek.
Evet. Hazırlık maçları.
Burada da Aksarayspor artık lig havasına girecek.
Evet. Evet. Yani burada güzel bir çalışma ortamımız oluştu. Dediğim gibi yani oyuncularımız birlikteydiler ve olabildiğince de antrenmanları özveriyle çalıştılar. Burada biliyorsunuz hava çok sıcak olmasına rağmen antrenmanlara çok istekli geldiler oyuncularımız ve çok istekli çalıştılar. Şimdi buradan artık Bolu'ya gideceğiz. Bolu'da daha çok hazırlık maçları oynayacağız. Çalışmalarımız sürecek. Tabii ki sistemle ilgili, adaptasyonla ilgili çalışmalar belki lig başladıktan sonra da devam edecektir. Ama ilerleyerek devam etmek istiyoruz hep. Tedricen yavaş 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 iyi bir yere, iyi bir noktaya, en kemal noktamıza, en mükemmel noktamıza belki geleceğiz inşallah. Onun elimizden geldiği kadar planlamasını yapmaya çalışıyoruz. Bolu kampı da bizim bir aşamamız bu açıdan. Hani hazırlık maçlarını oynayacağız ve orada daha ciddi takımlarda da hem birbirimizle test etmiş olacağız. Biraz işte açıklarımızı göreceğiz. Daha işte fazla çalışmamız gereken noktaları göreceğiz. Ve böylece nasıl ki burası çok verimli geçti, orası da çok verimli geçeceğini ümit ediyorum inşallah.
Peki hocam, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Şaban hocam.